Ben Mehmet Ali Togan. kırk yedi yaşındayım. on sene evvel beyin kanaması geçirdim. Kısacası ölümden döndüm diyebilirim. O günden beri de engelli durumuna geçtim. Sağ olsun belediyemizin bu hizmeti benim için çok faydalı oldu. Çok yardımcı oldular bu hayatımın bu zor döneminde. Hastaneye konforlu bir şekilde gidip geliyoruz. Sağ olsun şoför arkadaşlarımız bizlere yardımcı oluyorlar. Bizler zaten zor olan dünyada daha da zor bir şekilde yaşıyoruz. Belediyemizin bu hizmeti bizim için çok önemli.
Merhabalar, ben Fahire Süheyla Gence. Ne olacağını, neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. İstanbul Belediyesi'ne emekli bir bayanım. Senelerce çalıştım ama en sonunda bir hastalıkla ayaklarım felç oldu. Belediyemize çok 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 teşekkür ediyorum. Ne zaman çağırsak kapımızda istediğimiz yeri, istediğimiz hastaneye o kadar güzel bir hizmet veriyor ki bize. Biraz da başkanımıza her şey için çok teşekkür ediyoruz. Yaptıkları hizmetler bizi çok mutlu ediyor. Her şey bizim için.
Dost Eller Taksi hizmetinden yararlanmak için dört yüz kırk dört kırk dört elli beş numaralı çağrı merkezimizi arayarak randevu alabilirsiniz. Sadece üç Aralık'ta değil, her gün yanınızdayız.